Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Biz bugün kaynanacığım doktora gitti geldi. Doktor ona iyisin demiş. Ee, biz de böyle oturduk. Benim ince patateslerim vardı arkadaşlar. Yemek işi yemeksiz olmaydı da. Hani bir şey yiyeceksin illa ki. İncecik patateslerim vardı. Tohumlarımı diktikten sonra kalmış. Ben ziyan etmedim onları köy patatesine kadar olmazsa. Dedim bunları haşlayayım da habile dedim yaparım kavurmasını ya da şey yaparım böreğini yaparım. İşte ne olursa kızıma da veririm az bir şey. Ve bugün yapacağım yemek arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Size göstereyim. Bu fasulyeleri yazın ben kurutmuştum böyle. Koydum onları suya şiştiler. Biraz da beyaz fasulye koydum suya. Şimdi bunları haşlayıp süzeceğim. Böyle dilimleyeceğim bunları küçük küçük. Böyle bunları yemek yapacağım. Çok güzel oluyor bunun yemeği arkadaşlar. Kuru fasulye biliyorsunuz. Bilenler vardır kurutmayı da. Bilmeyenler için diyorum ki.
Oy, ben ha bunu ilk defa gördüm.
Böyle bir
Hacer abi, bu nedir?
İlk defa mı gördün? Hep dondurucuya dayırık ya böyle biraz da doğal olsun dedik. Bugünkü yiyeceğimiz bu arkadaşlar. Doğalından patatesçiklerimizi soyup ondan sonra geçeceğim fasulye işime. Bugünkü yemeğimiz bu. Ne edelim arkadaşlar? Her gün ne yapacaksın?
Ya Allah razı olsun yapaysın işte da her gün bir şeyler bulup yapaysın.
Çeşitlerimiz çok yok. İşte yaparız bu arada. İş varken ne kadar yemek yaparsın işte. Sonra kaynanacığım çok da yemek yani yaptım çok iyisin. Az olsun bir çeşit yakak.
Ya yok. Ya iki çeşit oldu mu zaten bak patates yapaysın, fasulye yapaysın.
Pilav da yapar mıyık yapmaz mıyık bilmiyorum. Yaparım belki yaparım.
Ya yaparsan da olur, yap, ya yapmasan da olur.
Pilav da çok yiyoruz o zaman şişiyoruz da. Şunu biraz ya uzaktan çek da çok yakın olmayayım. Ya neyse öyle çek bakalım bir şey de demiyorum. Kızdırmayayım seni de. Öyle işte arkadaşlar. Bugünkü günümüzü de habilecik geçirecek işte. Kaynanacığım dizine doktor iyi demiş demiş ona ki azar azar iş yapabilirsin. Ben de sevindim bu arada. Lokmacık da yapsın işte.
Tabii tabii. E başlayacağım hazır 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 başlayacağım.
Azar azar başlayacaksın. Herkes diyor ki çok genç kaynanan var.
Doğru değiller.
Genç misin kaynanacığım?
Kız yok ne genci ya.
Kaç yaşındasın anlat bana bakayım.
66-67 yaşına girdim. 67 yaşında genç olunur mu?
He kaynanacığım eskiden ben 17-18 yaşındayken derdim ki ama 67 yaşında olanlar ne kadar yaşlı.
Ya. E öyle. Tabii ya.
Oo yine bileyim ya.
67 yaşında 60 yaşında biri ölse derdi ki çok büyük iş oldu öldü de.
He.
<laughs> Büyük iş oldu. Bak şimdi biz gittik 67 yaşına gene de küçük geliyor bize.
Ben oldum 52 yaşında değilim. Çok yaşlandım ama hiçbir şey de görmedim kaynanacığım.
Ya ya. Yok yok gene iyisin gene iyisin şükreyle.
Ne gördük ama kaynanacığım.
Yok yok yaşın yani 50 daha 50 50 yaşlarındasın daha 65'e git de görürsün.
Genç. He. Bazıları diyor bize ki kaynanacığım ha patatesleri yadırın sığıra değiller.
Ya yok kızım öyle şey mi olur ya niye ineğe öldüreceksin?
Ha bunlarla niye uğraşıyorsun diyorlar bana. Yorum yazdılar ama öyle şey mi olur biz bunlarla büyüdük.
Öyle şey mi olur ya? Tabi tabi tabi.
Bunları yedik de büyüdük.
Yok yok.
Ziyan edilir mi bu? İneğe de vereceğimiz ayrı. Daha incesini verecek ineğe.
Tabi.
Böyle çok çok irilerini yiyecek.
Ya öyle. Öyle bazısında eğer soban yanaysa bir şurada yaş tavuklara.
Ortaları bunlar. Tavuklara mı? Tavuklara da vereceğim.
Tabi tabi.
Azıcık tavuk da var.
Ee,
İncecik daha incecik var. Onları tavuklara vereceğim.
tabi tabi.
Ne edeceksin ya?
Ben geçen sene hep onları yodururdum ama bu sene bu ameliyat oldum diye yapamayırım yani.
Acaba yumurtlamasına sağ, e, katkı sağlar mı patates?
Ya karnı, karnı doysun hayvanın da karnı doyduğundan illaki.
Ama kaynanacığım öyle de deme bak sonra yumurtayı kesiyle. Bir ara ben dadandım ekmek vermeye.
Ekmek keser yumurtayı.
Verdim verdim dedim ki nasıl ekmek var ziyan olmasın. Hep tavuklarım hem hasta oldular hem de yumurtayı kestiler. Ne anladık bundan?
E, o da doğru, o da doğru.
Yumurtlayan şeyleri vermemiz lazım kar etmek için de.
Öyle.
Bu işin karı da var da kaynanacığım ne edeceğim?
Ama işte yem de pahalı olduğu için he, biraz o yana atmak işte.
Birazcık da adayır bu yana değil de.
Başka.
Ee, havada gene duman çoktu.
E, gene yağay.
Ya bu duman çok değil mi? Benim içime de tarlık çöküyor ya.
Yok yok bir şey olmaz. Allah büyüktür.
Ama Allah'tan ya evin içine gelmiyor duman. Ee, gelse ne ederdik Esed'den ha öyle bir durum olsa.
Öyle. Ya, ya Allah Allah onu da Allah öyle yaratmış. Öyle bir daima şükür, daima şükür.
Allah'ıma şükürler olsun. Evet arkadaşlar. Beni takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kaynanacığımla beni beğenin, takip edin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Takip etsinler mi bizi?
Tabi tabi bizi takip etsinler tabi, beğensinler.
Çünkü geri kaldık da kaynanacığım, çok geri kaldık.
He he. İlerleyemiyoruz.
Her gün bakayırık.
Evvelallah bunların sayesinde ilerleyeceğiz.
Her gün bakayırık video, şey videolarıma kaç öldü, kaç beğeni var, kaç yorum var.
He.
Bazısına cevap veremiyorum işimden dolayı arkadaşlar. Yorumlarınız çok güzel yorumlarınız var ama beni affedin. Ama gene de yorum yapın. Hep okuyurum yorumlarınızı. İnan ki okuyurum. Cevap veremesem de çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Amin, amin, amin.
Çok güzel bir şey kitlem var kaynanacığım. Böyle gerçekten bizi sahiplenmiş çok iyi bir kitlemiz var.
Allah razı olsun. Onlar şey, onların kendi iyilikleri sen de iyi olduğundan anlayırlar.
Biz
İyi, iyi insan iyi insanı tanır.
kaynanacığım, kaynanacığım biz yeni başladık ama çok iyi yani insanlar şey yaptık yani ben buradan anlarım yani içeriklerimiz demek ki çok iyi.
Çok maşallah. He he he. Tabi tabi tabi.
Doğalından.
Ya zaten doğru olduğun gibi görüneceksin.
Yapmacıklık yok bizde. Biz doğal.
Yok yok. O göründüğün gibi olacaksın ki yaptığın iş
Ne derler kaynanacığım? Ya olduğun gibi görün ya da he ikisinin biri işte.
ya göründüğün gibi ol. He. Biz Allah'a şükür olduğumuz gibi devam ediyoruz.
Neydi?
Sen ne diyorsun?
O zaman kaynanacığım.
E, evet kaynanacığım kapatalım mı videomuzu? Ne diyorsun? Devam edelim mi?
Kapa kapatalım ya.
Darlandın mı?
Yok ben darlanmadım sen bilirsin.
Kaynanacığım o zaman.
Devam etmek istiyorsan.
Çeken kardeşim sen de darlandın mı? Kapatalım mı?
O zaman kaynanacığım.
Kapatalım. Ha?
Da,
Kapatsın mı kaynanacığım?
yok devam edelim biraz daha.
E devam edin bak.
Sen sıkılmadıysan devam edelim. Ben senden darlanıyorum. Diyorum ki bizi çekin ya böyle belki de darlandı şimdi.
He, yok yok niye darlansın?
Darlanmadıysan devam edelim.
Tamam devam edin bakalım.
Ne devam edelim? Azıcık daha devam edelim. Bakalım ne sohbetimize ne çıkar. İşe yarayan bir şey çıkmayabilir belki arkadaşlar ama gene de dinleyin bizi.
Bu, pata- bu patateslerle köfte yapabiliyor musun?
Olsun olsun.
Oy anneciğim iyi hatırlattın. Köfte de olur. Bunun içine baharatları katalım.
Has sarımsağı da yeni almışsın tarladan.
Sarımsak da var evet. Nerede de sarımsaklarım? Tarla sarımsağı.
İçeri. Ya, içeriye götürürsün onu.
İçeriye mi götürdün?
Harda içeri götürdüm onları. Harda göster sarımsaklarını da.
Sarımsakları da götür.
Yeni hasılat sarımsaklar. Bu sarımsaklarla bir köfte yaparsın bize artık.
Yaparım yaparım anneciğim. İçine maydanoz katalım. Başka ne katalım?
Karabiber.
Karabiber, pul biber, e, ondan sonra ne katılır? Kimyon katılır mı kaynanacığım acaba?
Ya bunları katmasan da olur.
He, ya üçünü katsak yeter de.
Ama he, tabii karabiber, pul biber, maydanoz.
He, pul biber ondan sonra e, başka ne katılıydı ya? Ben de unuttum ya şimdi.
Ee, başka.
Ya neyse katalım içine de güzelcik yapalım onu.
He.
Ondan sonra arkadaşlar bu patatesler köy patatesi ya ondan çok tatlı oluyor. Hiç kıyamam bunları atmaya.
Tabii kız o kıyılır mı deli misin? Onlar atılır mı ya?
He, içleri var ya hep kupkuru duruyor. Bak un, un gibi duruyor.
He.
Aynı kestane gibi.
Onlar atılır mı?
Atılmaz tabii. Niye atılsın ki? Evet.
Evet.
Bugün, bugünkü yemeğimiz de bu işte. <laughs> Her gün ne yemeği ne yemeği işte. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Patates.
Eğer önünüze düştüyse bu video siz de bugün böyle yapın. Patates haşlayın. Onu ezin, güzel kavurun veya da patates köftesi yapın veya tavasını yapın.
Köfteyi nasıl yaparsın?
Ay, ay, yukarı arkadaşı da çağırsak mı?
Tarifini ver bakayım.
İşte dirim sana unuttum da unuttum.
Ha, o zaman yaparsan eğer yaparken çekersin.
Şey yaparsam eğer şöyle yaparım bak. Tamam yapar ama bakayım.
Ha, ben yumurta da kırardım onun ha, bu içine hazırlayken.
Ya şöyle bir şey. Şimdi söz vermeyeyim belki patates köftesi yapmam. İşimin akışına göre.
Ha, o zaman. Ama
Oğlum senin de niyetini anladım. Senin niyetin patates köftesi yaptırmak bana.
ama video çekilsek bir karşılığı olması lazım bu iş.
Hmm, Tamam annem yaparım o zaman ama ne kadarım içine o zaman karar veririm.
Tabii.
Bakayım ne kadarım içine.
Onu da o zaman açıklarsın.
Karabiber, bol biber.
Maydanoz. Birazcık beyaz un kadarım tutsun diye. Acaba tutsun diye beyaz un mu katmam lazım? Unuttum ya. Aklım gitti.
Bu tutar. Yumurta ben kıraydım hamuruna.
Yumurta mı?
Tabii tabii. Ama ya da mısır unu da olabilir ha, az bir şey böyle. Ha, yok. Çok değil daha pişirmiyorsun.
Köfteyi pişiririm. Niye pişirmiyorum?
Ha pişirirsen o zaman yumurta o ne? Ben de yapardım da unuttum onu şimdi.
Pişiririm. Sen de kaynanacığım iyice karıştırdın. Pişirmeden köfte mi olur?
He.
Pişirecek onu.
Tamam ben onu öyle şey ettim.
Tavada kızartacık da köfte gibi yaptı.
Tamam tamam o zaman yumurta yumurta yumurta. Sarımsak, pul biber, karabiber, maydanoz.
Neyse ya neyse ne yapalım. Hepsi koyulacak hep.
Ben o kadar korum yani. Daha fazla bir şey koymazdım ben.
Neyse olduğu kadar işte. Bakalım oğluşum. Yapabilirsem yaparım. Şimdi ahır zamanı da geliyor ya. Ahır zamanı gelince ne yapacaksın? İşler o zaman çok artay.
Ahıra gitmeden yapacaksın sen de onu.
He. Evet arkadaşlar bu kadar yeter size. Görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmayın.
He, unutmayın, unutmayın bizi sakın takip edin.
Sakın takip edin. Çok güzel.
Beğenin.
<laughs> Sakın takip edin.
Hadi görüşürüz.